Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Yeniden kısa bilgilendirici videolardan biriyle daha karşınızdayız. Projeksiyon nasıl televizyona dönüşür? Yarısında duvara görüntü veriyoruz. Duvardaki görüntüyü görüyorsunuz. Bu da Vividstorm ALR. Perdeyi yukarı doğru açacağım ama burada önemli olan şu. Birazdan projeksiyonun parlaklık modunu, buradaki muhtemelen sinema modunda olması lazım. Onu sinemadan Dynamic'e alacağım ve televizyon parlaklığını yakalamış durumdayız. Arkamda görmüş olduğunuz ekran bendeki 92 inç mobilyama uysun diye. Ama 100 inç bir projeksiyon perdesi 75 inç bir televizyondan yüzde herhalde 70, 75-76 daha büyük. Yani çaprazdan boyut olduğu için, diagonal olduğu için ekran inçleri 75 inç bir televizyonla 90 veya 100 inç bir projeksiyon setup'ı asla kıyaslanamaz. Çok ciddi boyut farkı var. O yüzden bu aletleri kıyaslayacaksanız 98 inç, 88 inç ve üzeri televizyonlarla, 98 inç özellikle televizyonlarla kıyaslamanız lazım. Orada da fiyat performans oranı